Herkese merhaba arkadaşlar, ben Voldemort. Bugün nasıl dayı olur onu göstereceğim.
43 80.
Evet arkadaşlar, uzatmadan hemen böyle avatar kısmına geliyoruz. Şimdi bakın bu şu an 4380 dayım, tamam mı? Size göstermek için normal avatarıma dönüyorum. Ardından arkadaşlar tane tane sakin sakin sizlere anlatacağım. Şimdi böyle kolaydan zora doğru gideceğiz. Bakın vücut avatarınızı şuradaki var ya bu. Bunu seçiyorsunuz. Bakın eliniz böyle yarım ay şeklinde olacak. Yaptınız mı? Yaptınız. Ardından arkadaşlar geliyorsunuz buradan renginizi bakın şu kahverengi tonuna çekiyorsunuz, çektiniz. Sonra arkadaşlar bakın yani biraz ayıba kaçacak ama maalesef isminizi koymak zorundasınız arkadaşlar.
Lütfen patron, o şeyi yüzüme.
Çünkü tabii ondan önce geliyoruz. Tabii ne oluyor? Yakışıklı bir yüz, sigma bir face ve 4380 dayımıza yakışacak bir yüz buluyoruz. O da ne oluyor tabii ki arkadaşlar? Buradan seçiyoruz. Bakın zaten böyle daha karakteri yapmadan karizmamız konuşmaya başladı. Ardından arkadaşlar pantolonlar kısmına giriyoruz.
Pantolonlarım yoktu, fakirdi.
Bakın buradan hiçbir şey aratmadan bakın şuradaki böyle kahverengi ayakkabıya sahip olan pantolona tek yapıyoruz ve seçiyoruz. Seçtik mi? Finish. Tamam, pantolon kısmı bitti. Ardından arkadaşlar buraya geliyoruz. Ara kısmına böyle İngilizceni konuşturarak brown yazıyoruz. Yazdın mı?
Yo.
Yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi kış aylarında olduğumuz için ben tabii ki kahverengi kazağı tercih edeceğim.
Bana ne?
Ama siz ya tişörtü de tercih edebilirsiniz. O size kalmış bir şey ama ben kazak giyiyorum. Hem de kendi rengimde olan. <laughs> Evet, giydik. Ardından arkadaşlar şimdi zor olan kısma geldik. Tabi bunlar zor değil de karışık olan kısım işte öyle öyle bir şeyler. Şimdi arkadaşlar uzatmıyorum. Burada size iki tane seçenek sundum. Yani benzemek için. Bakın birinci seçenek bu. Bu saç stili. İkinci seçenek de şu. Şu saç stili. Şimdi ben dayımızı bu iki saç stilinde de gördüğüm için size bıraktım. Hangisini tercih edersiniz? Bu size kalmış bir şey. Ben yani bundan böyle sıcakımsı bir hava aldım. O yüzden bunu seçtim. Tabii siz bunu da seçebilirsiniz yani. Ama ben bunu seçiyorum. Ardından arkadaşlar bu gözlük kısmına geliyoruz. Bakın burada yine İngilizcenizi konuşturacaksınız. Buraya eyebrow yazıyorsunuz. Şimdi size hemen Türkçe mealini söyleyeyim arkadaşlar. Bunun Türkçe meali kaş demek. Çak baba buraya. Enterladın mı?
Yok.
Şimdi burada arkadaşlar size 3 tane kaş seçmeniz lazım. Bu 3 tane kaşla bu kaş kısmını var ya böyle kapkalın yapmanız lazım. Bu sebeple hani gördüğünüz şu çizikler dışında ne kadar kalın kaş varsa seçin. Ama 3 tane, tamam mı?
Yok.
Diğer hakkımız için sakalı kullanacağız. O diğer hakkımızı sakallarda kullanacağız. Evet, göstereceğim şimdi zaten. Bakın birinci kaş seçeneğimiz bu. Bakın kalınlaştı. Sonra daha da kalınlaşması için ikinci kaş seçeneğimiz bunun altındaki olacak. Üf, fenasal kalınlaştı. Sonra geliyoruz. Bu çiziklileri es geçip bakın burada yine bir tane var. Bu mor gözün altındaki kaşın altındaki kaş. Bunu seçiyoruz ve daha da kalınlaştı. Bravo. Artık %75 43-80 dayısınız. Hatta %90 43-80 dayısınız. Şimdi %100 yapacağız. Şimdi çıkıyorsunuz buradan. Çıktınız mı? Sonra tekrar geliyorsunuz. Sonra gözlüğe tekrar basıyorsunuz. Ve buraya yine İngilizcenizi konuşturarak beard yazıyorsunuz. Beard demek sakal demek arkadaşlar, haberiniz olsun.
الأنفاس يسري في دمي والأنفاس.
Evet, beard yazdık. Okidoki. Şimdi arkadaşlar yine burada size kirli sakal açısından seçenekler sunuyorum. Ha, burada ne kadar kirli sakal varsa istediğinizi seçin. Ama bir tane, çünkü ikincisini seçemiyorsunuz. 400 aksesuarı maksimum. Evet, seçtiniz mi? Ya bunu seçin. Sonra ya bunu seçin. Beğenmediniz mi? Silin. Ya da bunu seçin. Tabii ben biraz daha kalınımsı olacak şekilde bunu seçiyorum. Ve bravo. Artık 43-80 dayısınız. Evet arkadaşlar, 43-80 dayı olmayı size gösterdim. Şimdi geleneklerimizi yerine getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Kendimize bir tane telefon çekiyoruz. Sonra ekranı böyle tertemiz yapıyoruz. Sonra bunu buraya atıyoruz. Sonra bunu seçiyoruz. Buraya oturuyoruz. TC kimlik. Son iki hane.
43 80.
43-80. 43-80. Tamamdır. Şimdi birincisini yaptık. İkinci geleneğimiz ise arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Açıyoruz. Buraya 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 buraya. Tamam, yaptık. Ardından bakın burada selamla var ya, buna basın. Hazır mısınız?
Kafas, benim kafam akıl yok.
Videoyu canlandırdığımı göstereceğim size editlerle birlikte.
Kafas, benim kafam akıl yok.
Şimdi ben bilgisayar kullanıyorum. Edit yapacağım. Bu videoyu editleyeceğim. La domuz lo. La bu nedir lo? Geç. Doping nedir la? Doping. Doping nedir bilmiyorum abi ya. Geç bunları ya. Brookhaven Bank. Uy, benim bu kadar param vardı. Ben zenginim oğlum. Milyarderim lan ben. La ben milyarderim la. 43-80'a boş ver. Benim burada 1 milyar 751 milyon 639 bin 490 dolarım var. Ben bunu nasıl okudum? Videoyu sonlandırmadan önce arkadaşlar sizlere bir duyurum var. 100 Robux Premium çekilişi yapıyorum. Katılmanız için gerekenler arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atmak ve Discord sunucuma katılmak. Ve yorumlara da fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelin çünkü orada konuşarak çekiliş yapacağız. Her neyse her neyse. Umarım ben anlamışsınızdır. Videodan da keyif almışsınızdır. Size 43-80 dayıyla mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. 43 80'le kalın. Bay bay.
Jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie.